Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zombi salgını 3 çekiyoruz. Hadi başlayalım. İşte şimdi bu evden gerçekten çıkmamız lazım. Kanka. Hadi çık kanka. Ben seni koruyacağım. İniyorum. Ben de geliyorum. Ben seni koruyacağım. Ben de atladım. Oo, kanka dur. Aa! Kanka. Kapının orada bir şey var mıdır bilmiyorum. Kapının arkasında yer almış olabilir. Hop. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Kanka kapının dışında zombi var. Açalım mı onları kırsın mı? Hemen bir yere gir. Hemen bir yere saklan. Ben buraya giriyorum. Du, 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 du. Du, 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 du. Evet, şuraya bırakalım. Hadi bakalım. Kanka sen bir yere girmeyecek misin? Açın kapıyı. Yoksa kırarız. Parasını da ödemeyiz. Bunlar hep bir Türk. Nişan aldım. Kanka. Ben yukarıda snipercılık yapıyorum.
Kanka şu anda nişan almış bulunmaktayım. Gelin buraya. Gelin. Ohohoho. Öldükler bunlar ya. Nerede? Yukarıda bir cisim mi ateş etti? Ben mi yanlış? Aa! Yukarıda bir cisim var. Hayır, benim bir cismin olduğunu anladılar. Onlar tabii ki de kendimi göstermeyeceğim. Ne? Aa! Arkadaşlar bu hata oldu. Evet. Ay yanlışlıkla girdim ya. Ne yapacağız oğlum? Allah'ım ben inşallah fark etmemiştir. Neyse ya, bir cisim yok herhalde. Şu masayı kırsam mı? Aa, burada bir cisim var. Hayır. Kardeşimi rahat bırak senin lanet zombi. Kanka havalıydı. Sağ ol kanka. Asıl sana sağ ol. Tamam.
Sağ ol kanka. Ne demek, ne demek? Kanka kapıda dev zombiler var. Savaş şimdi başlıyor. Oo, gelin buraya. Tok. İşin bitti. İyice dedi. Oh. Hop. Hop. Hangisin değil mi? Olmadı lan. Oo, gel lan buraya. Tok. Kanka hadi şimdi evden çıkabiliriz. Geliyorum kanka. Dışarıda çok fazla zombi olması lazım. Evet ama garip bir şekilde hiç zombi yok. Hadi gel. Gidelim bu lanet yerden. Evet. Oh. Oh. Sonunda. Sonunda kaçabildik kardeşim. Evet. Sonunda kaçabildik. Evden çıktığımız iyi oldu. Bayağı yürüdük ama yolumuza da hiç taş koymadılar. Evet. Bu bence kötü bir haber. Evet, bu gerçekten kötü bir haber. Arkadaşlar aşağıda biraz konuşma vardı. Yorum dikkat alın. Neyse. Hayır ya, bu bizim sporcu abi değil mi? Seni ısıracağım. Geber. Kanka bu arkamızdaki o şey de ne bilinmek. O bilinmedik şey değil ya. O benim kendim yaptım ya. Arkadaşlar reklam girdi. Şöyle reklamı geçelim hemen.
Oyun ben oynadım ya, çok kolay. Eğlenceli. Bak. Neyse boş ver ya, gitsin o. Evet, hiçbir işimize yaramaz. Sen zombi baskını 4'te yeni gelecek karakter değil misin? Ama zombi salgınında da geldim. Aa! Kanka sen kaç. Ben burada can veriyorum. Can vermeyeceksin kardeş. Ah. Öleceğim galiba. Aa. Tak. Hayır, bıçaklar neden şimdi? Seni de kardeşinin yanına göndereceğim. Bay bay. Lan ne oluyor karakter oğlum? Aa, hayır. Hayır kardeşim. Hayır kardeşim. Cebime bakmalıyım. Yanında bir tane rentgen iğnesi vardır. Aa evet, yanımda hep taşırım. Yanımda hep en az bir tane rentgen iğnesi taşırım. Ah. Bu... İyi misin kanka? Ah. Başım çok ağrıyor. Neyse. Öldürmemiz gereken varlıklar var. Doğru diyorsun. Ve ben daha gelişmiş bir silah almaya karar verdim. Ne? Adı da elektrikli testere.
Evet kanka, öldürmemiz gereken varlıklar o. Arkadaşlar, oyun neden böyle kasıyor onu bilmiyorum. Ben bilmiyorum bu arada. Kanka. Şu karşımızdaki şey de ne? Kanka, bu zombi değil. Ben bir mutantım. Mutantlar da mı gelmiş?